Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar P U B G oynuyoruz ama arkadaşlar ben e, P U B G yeni yükledim. Yani e, baya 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 kötüyüm. E, o yüzden baya az videomuz olacak P U B G ile. Çünkü dediğim gibi ben çok kötüyüm P U B G'de. E, o yüzden nadir video gelebilir. Eğer çok beğeni alırsa atarım ama. E, ben yeni yükledim ama baya iyi oynuyorum. Yani <laughs> umarım iyi oynuyorumdur. Yani bu size kalmış. Bu arada internet e, full çekiyormuş ya. Çok yavaş açılıyor ama. Evet şöyle. Size kötü olduğumu söylemiştim. Bakın şimdi tipime. İşte tipim daha bir yeter. Tamam kardeşim çık. Hayır. Heh. Tipim böyle arkadaşlar. İğrençim. Başlıyoruz. Dediğim gibi evet ben acayip kötüyüm ama ya iyi oynuyorum ama karakterim falan kötü. E, orasını neden bilmiyorum çünkü daha yeni yükledim. Ben çok eskiden de oynuyordum arkadaşlar. E, bir de bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer böyle arkadan ses falan gelirse çok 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 özür dilerim çünkü videoyu duraklatma yerim yok. E, size bu yeni uygulamayı söyledim dedi ilk seferde söylemiştim. Durdurma yeri yok. O çok kötü bir şey. Şu tümünün sesini kısalım da. Şu gerzeklerle uğraşmayalım. Ay ya arkadaşlar bazılarında silah var. Nasıl silah var? Lan. Bu ne? Bunu koyacağız. Bu neymiş? Oh my god. Oh yes. Bu ne lan? Ay. Ne işe yarıyor ki bu? Lan vurma. Yet vurmasana. Gerizek. Vurma yeri de yok. La vurma yeri nerede? Heh. Tamam başlıyoruz şimdi. Çok heyecanlı. Valla ben kimseyi takip etmeyeceğim. Nereye gideceğim biliyor musunuz? Dur bir bakayım şöyle. Şöyle ortalara bir yerlere gitmek istiyorum. Ee, şu Ruins veya aynen Ruins'in olduğu yerde ineyim ben. Orayı sanki. Oradan da Rozhok'a geçerim. Rozhok. Aynen öyle yapalım. Çünkü orta yerlerden daha mantıklı oluyor.
Evet hadi Ruiz'in orada. Burada atlayayım mı ya? Atlayayım atlayayım. Pochinki'ye de gidebilirim de Pochinki'ye gitmem ya. Pochinki de o ortada aslında ama yok. Aa, annem arkadan ablama sesleniyor biri. Anneme cevap vereyim. Anneciğim oyundayım. Neyse. Arkadaşlar annemin sesi geliyor arkadan. Yapabilecek bir şey yok. Şimdi şöyle ki e, pek olmadı gibi ya. O tarafa geç, geçemedi ki de olsun ya. Oradan koşarım, şurayı bir lootlayayım da. Wii, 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 wii. Hadi be. Hadi be. Heh. Buradan basacağım. Oraya gitmem lazım ya. Orada bayağı ev gördüm ben sanki. Amanin biri var orada. Biri var orada. Önümde birisi var. Aa! Neyse ki botmuş. Ama her an ölebilirim arkadaşlar. Aa, anam birileri sıkıyor. Birileri, birileri sıkıyor. Çabuk çabuk bir eve girmem lazım. Acil. Acil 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 acil. Amanın. Tamam, ikinci katta birazcık güvendeyim ya. Ya hiç güvende değilim ama. Baksanıza yok. Silah yok abi. Lan silah yok. Birileri sıkıyor ya. Silah yok. Şuradan ah. Silah. Oh my god, silah. Şu karşı eve gitmem lazım. Beş mermim var. Bas bas bas, koş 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 koş. Var ya ilkten ölmek istemiyorum ben ya. Daha bismillah. Daha yeni başladım.
Ayaklar, ayak izleri falan da görünmüyor. Bir silah ya. Nereden gideyim? Aha, ayak sesi görünüyormuş. Okey. Okey, okey, okey. Şurada. Gel lan. Oo, nasıl da öldürdüm ama. Ay. Ee, ayak sesi geliyor. Şuradan birileri yürüyor. Allah cezanı. Lan nereden sıkıyor bu? Gel lan. Gelmiyor korkak. Gelsene. Gelmiyor da pisliğe bak. Pislik. Şunun bari bir şeyler vardır bunda. Zengin. İkileşim var. Ağlayın lan bebeler. İlk başta bana sıkmıştınız. Bu da birini daha öldürmüştüm ben. O nerede acaba? Buraya mı girmiş? Benim ben birini daha öldürmüştüm ya. O nerede? Allah Allah. Oy oy. Dur, ben nereye gidecektim? Ben şöyle gideceğim. Buradan kaptırayım. Basayım azıcık. Ee, şöyle gideceğim aynen.
İkileşim var. Ha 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 ha. Oha, video dokuz dakika olmuş. Yuh. Bir tane bölümü bitiremeyeceğim galiba. Baksanıza daha yetmiş sekiz kişi var. Neyse olsun. Buradan bastırak gidek de şuradan bir şeyler var. Onlar ne acaba? Evet, takım arkadaşlarımın hepsi şey yaşıyor. Birine sıkıyorlar ama. Abi ona kadar koşabilir miyim ona yani? Bir dakika. Bayağı az. Bene Musa'nın canı bayağı az. Oha, biri çok pis sıkıyor ona galiba. Canını acayip az çünkü. Gideyim bakayım ona. Bak bak silah sesi. Aha, gördüm. Gördüm seni. Aga nerede bu lan? Nerede bu? Aha, gördüm seni. Gördüm seni. Hı. Seni gidi çocuk adam. Üf, yoruldum be. Tak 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 bir geliyor ikide bir. Birazdan leşim dört olacak. Birini daha öldürdüm orada. Ona da bir gideyim. Neredeydi o? Birini daha öldürdüm ben ha. Yani. Eh arkadaşlar iyiyim birazcık, kusura bakmayın da. Nerede kız bu? Nerede bu? Nereye gitti ki? Burada görünmüyor da. Ben onu vurdum mu ki ya? Aha. Ben onu vurdum mu acaba? Vurdum herhalde. Vurdum mu? Aa, vurmuşum, dört leş oldu aynen. Ama lootunu alamadım ya. Neyse bir şey olmaz. Oraya bir şey düştü. Sandık mıdır nedir bu şey var ya. Benim canım bayağı az ya. Bir doldurayım iki dakikada. Bu arada videoyu bitireceğim. İkinci bölümünü atarım arkadaşlar. Birleşik çekmeyeyim, direkt zor olur öyle. O zaman videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümünü direkt çekeceğim zaten. Ee, o zaman hoşçakalın. Bay bay.